Bu videomuzda sizlere Galaxy Energy voltaj koruyucularından model M220'yi tanıtacağız. M220 voltaj koruyucu 30 amper duvar tipi 220 volt monofaza sistemlerde kullanılmak için tasarlanmıştır. Özellikle kombi ve klimalarınızdaki kullanımlar için son derece uygundur. İlk olarak ürünümüzün menüsünden düşük ve yüksek gerilim ile bekleme süresi değerlerini belirlemelisiniz. Ürünün montajını yaptıktan sonra sizin belirlemiş olduğunuz değerlerin dışında gelen düşük ve yüksek gerilimde Galaxy Energy M220 enerji yolunu keser ve kendisinden sonraki bölgeye zararlı gerilimin geçmesine engel olarak koruma sağlamış olur. Eğer gelen gerilim sizin belirlemiş olduğunuz değerlerin arasına dönmediği takdirde Galaxy Energy M220 asla enerji yolunu açmaz. Gelen gerilim sizin belirlemiş olduğunuz değerler arasına döndüğünde Galaxy Energy M220 model belirlemiş olduğunuz bekleme süresinden sonra enerji yolunu tekrar açar ve gerilimin geçmesine izin verir. Evet, şimdi ürünümüzün menü kurulumunu anlatacağım. Öncelikle montajını çok basit bir şekilde kapağı kaldıraraktan alttaki kırmızı porttan faz nötr fark etmeden kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi ürünümüzün yan tarafında tuşlar bulunmakta. Birinci tuş, ikinci tuş ve üçüncü tuş. Birinci tuş yukarıdaki tuş, üzerinde de zaten yazılı. Yüksek gerilim değeri belirlemek için, alttaki tuş düşük gerilim değeri belirlemek için, ortadaki tuş ise bekleme süresi belirlemek içindir. Örnek vererek anlatabiliriz. Yüksek gerilim değeri 250 volt, düşük gerilim değeri 180 volt, bekleme süresi 5 saniye diye bir kurulum yapabiliriz. Üstteki tuşa basaraktan gördüğünüz gibi gerilim değerlerini belirliyorum. 250'ye geldi, bıraktım. Şimdi düşük gerilim değeri gireceğim. Hatta gördüğünüz gibi tekrar basar ve gerilim değerini geçerseniz başa dönmekte. 180 volta geldi, bıraktım. Bekleme süresi iki seçeneğimiz var. 5 saniye ve 180 saniye. 5 saniyede bıraktım. Bu şekilde çok basit bir şekilde değerleri girdikten sonra ürünümüz değerleri hafızaya almakta ve korumaya başlamaktadır.